Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere dünyanın en kolay ama en lezzetli yemeğini yapıyoruz. Şipşak yapılıyor, yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli, evde olacak malzemelerle hemen yapabileceğiniz bir tarif. Fırında tavuklu patates paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Önceden yıkamış olduğum soğan ve patateslerimizi halka halka dilimleyelim. Bu arada arkadaşlar, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, kanalıma abonelikler kesinlikle ama kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Tavuklu patateslerimizi koyacağımız tepsimizi 2 yemek kaşığı sıvı yağla yağladıktan sonra soğan ve patateslerimizi üst üste dizelim. Ardından patates ve soğanlarımızın üstüne 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Soğan ve patateslerimizin üstüne tavuk pirzolamızı sıkı bir şekilde dizelim. Sosumuz için de 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ettikten sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım.
Hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu tavuklarımızın üstüne döktükten sonra yağlı kağıdımızı hafiften ıslatalım. Tavuklarımızın üstünde örtelim. Daha sonradan önceden ısıtmış olduğumuz 250 derecelik fırında yaklaşık 40-45 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve arkadaşlar dumanı üstünde mis gibi yumuşacık tavuklu patatesimiz yemeğe servise hazır. Dokusunu, yumuşaklığını da göstermek istiyorum sizlere. Evdeki olan malzemelerinizle hemencecik hazırlayabileceğiniz kurtarıcı, kolay mı kolay bir yemek tarifi paylaştım. Sofraya gelmesiyle kapış kapış biten bir yemek tarifi oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.